En başta.
Evet. Tamam.
Tamam, buraya koydum.
Evet.
Başladık mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi hemogram kontrol kanlarını internet üzerinden indiriyoruz artık. Ne yapacağız? Şuraya bir tane kısa yol yaptık. Yaptım. İçerisine tıklıyoruz. Direkt zaten o sayfa, kontrol sayfası açılıyor. Aşağı doğru iniyorum. Kontrole geliyorum. Kalibratör değil. Kontrol istiyorum. Şimdi bizim kontrollerimiz, gelen kontroller şöyle göstereyim. 6D yazıyor üzerinde. Buradan 6D'yi seçiyorum. 5, 6D. Sonra şurada bir indirme yeri açılıyor. Bunu indiriyorum. Nereye indirecek? Masa üstüne indirecek 6D olarak.
Tamam.
Kaydet diyorum. İndirdi. Geliyorum masa üstüne. Şöyle zipli bir dosya. Bunu açıyorum içerisini. Bir daha açtım. Burada şu ana kadar olan bütün kontrol kanlarını buraya yüklemiş içerisinde. Bize lazım olan hangi lotsa, lot numaraları şurada yazıyor. MB ile başlıyor. 1122. Sonunu şey yapabiliriz. Görmeyebiliriz. 1122. Bize lazım olan 1122 lotu. Şurada da yazıyor. 1122. Bunun içerisini açıyorum. Şunun içerisinde bizim 6000 serisi olduğu için BC6 serisi. Bunun içerisini de açtım. Burada gördüğümüz gibi 3 tane dosya var. Bu 3 tane dosyayı USB'mi takıyorum. Şöyle. Bunu direkt şunları sileyim hatta. Şu anda içerisine yüklüymüş zaten. Sildim. Evet. Bunun üçünü de alıp veya da gönder deyip nasıl yaparsak şöyle üçünü alıp üçünü aldım. USB'min içerisine attım. Tamam, artık işimiz bitti.
Tamam. Bu kadar.
Burada.